Saçımı bıraksana annesi. Bıraksana saçımı. Hmm, şimdi burcumadınız. Bıraksana saçımı.
Abla yemeğini yesene.
Ya Instagram'a resmini koyamayacaksam yemenin ne anlamı var ki? Biri Vine'larıma sıkıcı demiş. Ben de ilham için onun sayfasına bakacağım. Mükemmel. Of bu soru ne ya? La bu ne ya? Lana Del Rey. Summertime, summertime. Osman sağ kanattan geliyor. Online oldu, online oldu. <gasps> Typing, typing. Ah, online oldu. Tabii Vine koyamıyorum diye bir Vine koymam da bir... Ah, ben ve beynim. Aa, mesaj geldi. Kim? Buluşalım mı demiş. Hadi. Tamam ya, buluşalım ya. Aynen aynen. Hadi kızım öp amcanın elini hadi. Anne tanımıyorum bile. Hepsini, hepsini kızım. Öp öp oh tükürük tükürük. on yaşında.
Hiç uyumayalım, şeker yiyelim, film izleyelim. Uuu, havalıyız.
on altıdan sonra. Sus artık. Bir daha nefes alırsan.
Ben Tanrım.
Eline bir...
O da mı böcek?
Bu yaprak böcek mi yaprak böcek? İğrenç bir yerde. Biz bitirdik ya. Yok ben özleyeceğim. Saçmalama, umurumda bile değil. Nasıl yapsın? Ne? Kızla mı gördün? İsmini ver ismini. Bali on beş saatlik uçuş başladı. Yolda ölmezsem köpek balıklarından ölürüm. Ya da örümceklerden. Ya da dönmüş olurlar. Zaten burada ölmezsem bir daha ölmem. Erkekler neden aşık olmaz biliyor musunuz? Çünkü bağlanamazlar. Piç daha önceden kazık yemiş. Sanki ben onu düğümleyeceğim. Götünüzden element Gündüz. Ne? Cin mi? Saçmalık onlar ya. Gece. Allah'ım sen büyüksün yarabbim Allah'ım. And I, I will always love you.
Başarısızlık durumunda Avrupa.
Biz nerede hata yaptık?
Canım Türkiye'm.
Hanginiz cenabet lan? Yine kimle yemek yiyorum tahmin edin. Alamayacaksınız. Tada. Yalnız öleceğim. Take my breath away. Saatlerde içince herkesin kafasındaki soru. Daha çok mu yiyeceğim? Yoksa daha az mı? Dü dü dü.
İkisi yalnız bırakıyoruz.
Look me in the eye, you know that well what I've been trying to tell you that I won't back down. I guess you got me confused with somebody who loses, 'cause I won't back down.